Biraz yavaş git, çarpacağım.
Diğer anneler gibi Elif de çocuklarının bilgisayar başında çok fazla vakit geçirmesinden şikayetçiydi. Gözlerini bozmalarından, derslerini ihmal etmelerinden korkuyordu elbette. Ama kimselere söylemediği bir başka sebebi daha vardı.
Bana bakın, üstünüz değişmemiş hala önlüklerlesiniz. Ödeve başlandı mı başlanmadı. Nereden çıkıyor bu bilgisayar? Kime konuşuyorum? Odanıza. Hadi bakalım üstler değişecek, ödeve başlanacak. Hadi.
Of. Of.
Allah Allah. Allah Allah.
Bilgisayar ona lazımdı. Çünkü çok sevdiği bir oyun bulmuş ve ona tutkuyla bağlanmıştı. Aylardır sanal bir çiftlikte domates biber büyütüyor, inek sağıyor, yumurta topluyordu. Tabii çiftlik işleri de en az ev işleri kadar vaktini alıyordu.
Ha, inekler sağılmaya başlandı. Şu... Aa, e buğdayları toplamam lazım ya benim. Geldim. Sen buğdayları toplamaya başla, ben geliyorum. Geldim. Geldim. Aa Ayşe hoş geldin.
Ah, merhaba. Merhaba, moralim çok bozuk. Çok kötüyüm.
Ne oldu?
Sen benim oğlanın öğretmeni, beni ara.
E.
On dakika telefonla konuştuk.
Ha.
On dakika. Yok efendim matematiği kötüymüş de takviye alması gerekiyormuş da. Ben de o sırada traktörü çiftliğe bırakmıştım.
Ha.
Sen traktör bütün ekinleri biç.
Aa.
Ya bak. Belki sen bir çaresini bulursun.
Bakayım. Ay yazık. Ay gitmiş canım tarlaya. Aa.
Ne yapacağım?
Bir şey diyeceğim.
Hı?
Ben buğdaylarımı yeni topladım.
Hı.
Sana buğday verebilirim.
Aa, ver tabii canım.
Ama yerine kereviz isterim.
Aman kerevizin lafı mı olur canım, gönder. Bütün hepsi senin olsun.
Tamam dur gönderiyorum. Ay ne iyi ettin de öğrettin bana bu şeyi ya.
Aman bize de değişiklik oldu işte canım. Ne var böyle işte. Ama sen beni geçtin. Boynuz kulağa geçermiş, daha iyi öğrendim vallahi sen.
<laughs> Bir şey diyeceğim. Bir an önce bitirmemiz lazım. Benim evde yapacak bir sürü işim var. Yani Ömer gelirse evi ihmal ettiğimi düşünecek.
Bitti bitti bitti. Geçen gün de benimki başıma geldi böyle chat mi yapıyorsun diye. Dedim ki çiftlik. O zaman rahatladı işte.
Geldim buğday.
Hah, geldi vallahi.
Gönder kerevizi. Al. Hah. Ay zaten yani başka eğlencemiz mi var ya?
<laughs> Canım.
Geliyorum. Sen. Tamam geliyorum. Hah, ver. Geldim.
Elif ya, bu Emel benim var ya kafa derimi yüzüp salonuna asmaya ahd etmiş.
Ne oldu? Niye kavga ettiniz?
Bu Kenan yok mu?
Ha?
Kenan'ın onu kiminle aldattığını öğrenmek için özel dedektif tutmuş.
Aa!
Yanık mı kokuyor burası ya?
Şey yapma, unutmuşum. Altını kısmayı unutmuşum.
Ha, daldın mı?
De- dedektif mi dedin sen?
Dedektif ya. İki bin lira vermiş dedektife.
Yuh!
Yuh! Bu ceberrut Kenan da sabah gelip benim kapıma dayanmasın mı? Bu da dedektif de gidip çat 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 resimlerimizi çekmiş.
Aa!
Aa ya! Ya. Vallahi benim şu kadarcık suçum günahım yok ya. Bir günahım varsa da o da saf olmak. Suç mu o da? Sen ne inanırsın bu Kenan'a? Ne acırsın ona? Zaten atalarımız ne demiş? Acıma acınacak hale düşersin.
Hmm. Sen bu Emel'e durumu olduğu gibi anlatsan, yani bence Emel anlayışla karşılayacaktır.
Elif Allah aşkına sen bu dediğine inanıyor musun? Emel ve anlayış göstermek. Zaten bu dedektif yemez içmez gider Emel'i yetiştirir. O da tırnaklarını biler, sabahleyin gelir gırrrr kapıma. Allah'ım rezillik ya. Uf.
Ha! Oldu vallahi bu sefer oldu. Hii. Tamam şimdi şunu da yana ekledik mi süper olacak ha.
Elif aşk olsun ya. Kime anlatıyorum ben bunca zamandır bu lafları? Ne yapıyorsun sen orada? Bu ne?
Benim çiftliğim var.
Çiftlik mi aldınız? E kooperatife gireceğiz diyordunuz ya Ömer'le.
Ha yok. Bu bedava.
Yemin et.
Ha?
Ay ne şans ya.
Ya Yasemin bak burası benim çiftliğim tamam mı? Bunlar domates tarlalarım. Buraya meyve ektim daha çıkmadı. Burada buğday tarlam var. Bunlar buğday olacak. Bak bak atlarıma bak bak bak. Bunlar keçiler, tavuklar, bunlar da inek. Yasemin bu inekler günde elli litre süt veriyor ha.
elli litre sütü mü?
Vallahi
Ne yapıyorsunuz kız o kadar sütü?
satıyorum.
Ay Elif, sen ne kadar becerikli bir kadınsın. Yemin ederim ben bahçeye maydanoz ekecek oldum. Tutmadı. Olmadı yani. Ya bizim bahçeye de bir el atsan ne olur? Ben buğdayda falan gözüm yok yani. O kadar uzun boylu değil ama ne bileyim organik böyle domatesti, salatalıktı, nane, maydanoz.
Bu gerçek değil ya. Sanal.
Elif,
Ha.
ben sana acayip hayranlık duyuyorum biliyor musun? Yani sen dört çocuktu, kocaydı filan onları hallettin. Sen sanal çiftlik mi yetiştiriyorsun? Kız bravo sana. Vallahi bravo.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.